Toyota Corolla 2024 model Dream paketinin otomatik klimasını inceleyeceğiz. Evet, klimamızı buradan açtık. Öncelikle senkronizasyon modunu göstereyim. Senkronizasyon modu açık şu an. Yani sol taraftan iki tarafı da aynı sıcaklığa ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde. Ama senkronizasyon modunu kapattığımız zaman sol taraftan sadece sol tarafı, sağ taraftan sadece sağ tarafı farklı sıcaklıklara ayarlayabiliyoruz. Senkronizasyon modunu açtım. Otomatik olarak sol tarafa göre kendini ayarladı. Şimdi gelelim tuşlara. Bu kapatma tuşumuz. Front yani ön cam buğu çözücü, buz çözücümüz. Açtığımız zaman ışık yanıyor. Sesi gelmeye başladı. Kapattım. Bu dikiz aynalar ve arka cam buğu çözücü. Bu şekilde kullanımı. Bu Eco Fast tuşumuz. Eco modu yakıttan tasarruf amacıyla kullanılıyor. Fast tuşumuz hızlı soğutma ya da ısıtmak için kullanılıyor. Bir daha bastığımız zaman hiçbiri seçili değil. Normal modda çalışıyor. Bu fan ayarımız. Bu şekilde arttırabiliyoruz veya azaltabiliyoruz. Bu klimanın hangi bölgeye vurduğunu gösteriyor. Şu anda hem ayaklar hem ön cam buğu çözücü açık. Bu şekilde sadece gövdeye vuruyor. Bu şekilde hem gövde hem ayaklar. Bu şekilde sadece ayaklara vuruyor. Ben genelde hem gövde hem ayakları tercih ediyorum. Bu tuşumuz araç içi sirkülasyonda kullanılıyor. Aracın içindeki havayı döndürüyor. Sadece araç içindeki havayı kullanıyor. Burada önemli bir nokta var. Bu özellik çok uzun süre kullanılmaması gerekiyor. Çünkü araç içindeki oksijen miktarı zamanla azalıyor. O yüzden çok uzun süre kullanılmaması gerekiyor. Bu tuşumuz klimanın sadece ön tarafının çalışmasını, sürücü ve yan tarafını aktif hale tutuyor. Arka tarafı iptal ediyor. Kapattığımız zaman da arka taraf otomatik olarak aktif hale geliyor. Bu tuşumuz klimanın açık olduğunu gösteriyor. Kapattığımız zaman sadece fan modu çalışıyor. Fan ayarlayabiliyoruz. Ama klima herhangi bir soğutma, ısıtma işlemi gerçekleştirmiyor. Sadece fan modu devrede kalıyor. Fanımızı ayarlayabiliyoruz. Herhangi bir derece artırımında, azaltımında klima çalışmıyor. Aktif değil. Çünkü klimamız kapalı. Ama dışarıdaki havayı veriyor. Şöyle de bir durum var. Kaloriferden gelen sıcak havayı içeri verebiliyor. Yani motor sıcakken sıcak hava gelebiliyor. Son olarak buradan komple bütün sistemi kapatıyoruz.